Doldursana yukarıdaki balığı. Yok yok şu altındaki ha. Evet. Oğuzhan gel buradan beş yüz al.
Ver abi. Ver buraya.
Beyler bu karışıklar da bir kilo üç yüz gram.
Buradan buradan. Olacak buradan ya.
Bu karışıklar da bir kilo üç yüz gram. Buraya da. Buraya da iki yüz elli.
dört yüz alabilir miyiz?
iki yüz elli lira, bir kilo üç yüz gram.
Gel üç tane mercan var. Bir daha güzel.
Abi geri dönecek zaten, bir daha geri dönecek.
İkinci turda, ikinci tura döner tekrar.
Çupra değil mi?
Beyler.
Usta dört yüz alabilir miyiz?
Abi dönecek dönecek tekrar. Geçen geçiyor.
beş yüz desek ne, ne hala da dört yüz. Evet, üç tane mercan dokuz yüz gram oraya. Oraya sekiz yüz lira.
Mercan çok pahalı gidiyor ya. Çupradan daha pahalı gidiyor mercan.
Ver yedi yüz elli pazarlık. yedi yüz, yedi yüz elli. yedi yüz ver aldım. Beyler yedi yüz elli var mı isteyen? Arkadaşlar o balığa yedi yüz lira geldi. yedi yüz.
Evet abi yedi yüz. Alayım abi.
Evet, altındaki mercan iki, dört, altı. Beyler bu mercan bir kilo yüz gram. Buraya altı yüz lira. Altındaki mercanlar. Oraya da iki yüz elli. Evet, altında beş tane çupra bir kilo.
Ben alırım o balığı normalde.
Doldur o mercanları.
Evet abi kaç alacağız?
iki yüz elli.
Evet abi iki yüz elli.
Gel. Tamam. Ali abinin yanında.
Beyler beş tanesi bir kilo. Buraya beş yüz.
beş yüz alayım tamam.
Doldur onu.
Alıverin parayı.
Dur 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 nedir o?
Geriye alıyor parayı.
Ha, tamam.
Evet, buraya beş tane. Beş tanesi de bir kilo. Buraya da beş yüz.
Ver. beş yüz.
Doldur onu da.
Bu Olcan burada abi. Bak da köşede. Ver hadi.
Evet abi. Kaç alacağız?
beş yüz beş yüz.
Beyler bu altı tanesi de dört yüz lira.
Al abi balık gibi. Abi beş yüz. Al abi balık.
Beyler bu altı tane çupra da dört yüz lira. Var mı isteyen? Evet, yukarıda iki tane kefal. Beyler oraya iki yüz lira.
Yaz.
Doldur.
Kaça gitti o kefaller? Ha?
Evet, altındaki kefal. Oraya da iki yüz lira.
Beraber de.
Yaz.
Doldur.
Bir fark edemedim adamı.
Alayım abi iki yüz.
Evet abi iki yüz.
iki yüz. Al al gelme olacak.
Mercana kaç dedin, alayım ben onu.
Ulan Adabey'i çok yanlış yerde.
Çek kefalleri, döneceğiz abi.
Adabayı için bekliyordum ya.
Buraya da iki yüz lira beyler.
Abi. Aldı iki yüz.
Doldur.
Olcan bak orada.
Evet, altındaki üçlü oraya da iki yüz lira.
Yaz.
İki yerde iki yüz. on. Doldur.
Alayım abi iki yüz.
Bir kilo iki yüz gram beyler üçlüler.
Abi bir dakika. Al ver abi.
Üç tane.
Evet, üç tane buraya da iki yüz. Doldur onu da buraya.
Gidiyordan kefalleri aldır aldır.
Al Olcan bak bu şey de var. Buradaki iki yüz.
Ver abi, ver parayı, ver abi.
Evet abi bunu nereden alıyoruz?
Al. Evet, bu üçlü buraya da iki yüz lira. Altındaki üçlü buraya yüz yetmiş. Doldur onu da.
Bak şey bak şeyde.
Evet.
Karşıda. Alıverin
İmam Bey,
O iki yüz lira.
Tamam, üç yüz yetmiş mi?
Evet. üç yüz yetmiş. Ver otuz lira. Beyler buraya da yüz yetmiş. Doldur onu da.
He he yaz. Al abi.
Evet abi.
Beyler burası da yüz yetmiş.
Bunu da he he yaz.
Doldur onu da.
Al al.
Üç tane isim yazmadım.
He he yazıyor ya. Al bunu da.
Beyler buraya da yüz yetmiş.
Yazalım bunu da. He.
Beyler buraya yüz elli lira. Doldur onu da.
Olcan yüz elli al oradan.
İki tane turna.
Evet, iki turna bir kilo yüz gram beyler. Bu turnalara buraya üç yüz elli. Doldur onu da.
Alayım abi sizde mi? üç yüz elli alayım. Alıyorum alıyorum. Gel. Gelme gelme.
Tek bir tane.
Tek bir tane altı yüz gram. Buraya da iki yüz lira.
Evet dur abi ittiriverelim şimdi.
Gel barbun var bir tane.
Bir tane barbun iki yüz gram beyler. Bu barbuna iki yüz elli. Geldi iki yüz elli. altmış. iki yüz altmış. Doldur.
Orada. Kimin o be?
Evet. Bu melanurlar iki yüz lira bir kilo.
Bir saniye.
Doldur onu da.
Yaz onları yaz. Abi bir saniye. Ver bana.
Bunlar ne?
Buraya da iki yüz lira bir kilo.
yüz elli verelim buraya abi. Alalım hepsini alalım.
Al abim şunu.
yüz elli verelim abi.
iki yüz alayım.
iki yüz lira baba, iki yüz. yüz elli lira sandviç vermiyorlar ya.
Abi iki yüz alayım.
Bu ne ya?
iki yüz al şunu.
Kokoreç iki yüz elli lira olsun. Doldur.
Abi iki yüz alalım.
beş kişi yap domat, domat beş lira zaten.
Oradan alıverseniz de kaç para?
Ya al bir kilo domat tamam işte.
Alıverin oradan iki yüz.
Çek, çek hadi.
Bak böyle karışık var bu.
Beyler bu mırmır, kaya levreği, fangiri. Burası da bir buçuk kilo. Buraya da dört yüz lira olduğu gibi. Bir buçuk kilo.
Sen şöyle gelsin.
Gel böyle gel böyle gel.
Gel bir tane çupra yine.
Tek bir tane çupra dört, dört yüz gram. Ne yazıyor?
Yaz da kaç para? dört yüz lira. dört yüz lira.
Beyler buraya iki yüz lira. iki yüz, iki yüz elli burada. Yaz.
Hayır hayır orada.
Beyler bu karışıklar. Bu karışıklar bir kilo iki yüz gram.
Ne var onun içinde abi? Ne var içinde?
Melanur, sarpa. Buraya da iki yüz. Altında tek bir tane ıskaroz. Buraya da iki yüz.
yüz elli teklif ettik, sandviç yok bu paraya.
Tek bir tane ıskaroz.
Iskaroz.
Buraya yüz kırk lira.
İki tane.
İki tane bir kilo üç yüz gram, iki yüz otuz. İki tane iki yüz yirmi lira. Bir iki yüz.
İki tane.
sekiz yüz gram yüz elli lira.
Ben oraya geçeyim iki dakika. Abim şuraya geçebilirim.
İki tane kefal bir kilo yüz lira.
Dur.
Doldur yüz elli.
Hadi bana poşet atın oradan da. Poşet atın bana.
Evet, iki tane kefal bir kilo yüz gram.
Kimin bu?
Buraya iki yüz. Nereden geldi? Doldur onu.
Evet abi kaç alıyor? İki yüz.
Altında bir kilo iki yüz gram. Oraya da iki yüz.
Bu kimin bu kimin?
Oraya bırak.
Abi uzatıverin oraya ben. Burası.
Kaç bu?
iki yüz lira bu kefalde.
İki tane daha.
Oraya da iki yüz.
Üç tane.
Beyler üç tanesi bir kilo dört yüz gram. Buraya üç yüz lira.
Dört tane.
Dört tanesi üç yüz elli lira.
En alttaki iki yüz.
Oğulcan.
Doldur.
Oğulcan alıver. iki yüz. Alıverin iki yüz gelmeden.
Evet. Son, son çuprada mı bunlar?
He.
Yok bak.
Tamam.
Beyler sekiz tane çupra bir kilo dört yüz gram. Buraya sekiz yüz lira.
Orası.
bir kilo dört yüz gram.
Mercan.
Altındaki mercan bir kilo yüz gram. Buraya da üç yüz elli.
Alayım mı hepsini?
üç yüz elli geldi. Doldur onu da.
Evet burası. Şöyle.
Beyler böyle bir karışık var. Burası da bir kilo iki yüz gram. Buraya da yüz lira.
Alayım.
İki yerde yüz. otuz.
yüz elli.
yüz elli nereden geldi beyler? yüz elli, altmış, yüz altmış, yetmiş geldi. Doldur.
Var da bak burada. yüz yetmiş. Al enişte.
Beyler bir çupra bir barbun. üç yüz gram.
Poşet atsana abi poşet.
Beyler buraya da.
Bir çupra bir barbun.
Buraya da iki yüz lira.
Bir tane ada değil.
Tek bir tane adabey var. yedi yüz gram. Bu adabeyine de iki yüz lira. Geldi iki yüz. yirmi geldi. elli geldi. üç yüz geldi. elli geldi. altmış. dört yüz. yirmi. Hayır gör.
Şöyle bir karışık.
Ne diyeceğiz bunlara? Ne balığı bunlar?
Her şey var. Yok ne arasın var.
Beyler burada da böyle bir karışık takatuka var.
elli lira.
Buraya da iki yüz lira. iki kilo iki yüz gram.
Tam çorbalı.
Evet altındaki o melinalar orası bir kilo, oraya yüz lira. Iskarozlar oraya da yüz lira. Yaz. yüz geldi. Doldur onu da.
Tamam mı? Buna iki yüz mü dedi?
Ona gelmedi o.
Hayır, iki yüz elli herhalde.
iki yüz elli.
Tamam ne olacak? Burası.
Beyler buraya da elli lira.
Evet, şurası.
bir kilo yüz gram da rakep balığı var. Buraya da üç yüz lira.
Dönecek şimdi ya bakalım.
Tamam.
Evet, dönüşü
Hadi dönsün bakalım.
Şey yok değil mi ya? Karides yok değil mi hiç?
Bunlar var ya orada devamlı
Nerede bak orada var.
Beyler o adalar bir kilo iki yüz elli gram. iki yüz lira. Var mı yüz elli lira verecek olan ona? Yok. Buraya, buraya da iki yüz lira. Buralarda yüz lira. Geç. Evet o karışıklar. Oraya yüz lira. Yaz onu abi yaz. İki yerde yüz. Para koy.
İyi.
Beyler iki yerde yüz. yüz, yüz. yüz on geldi. Doldur.
yüz on.
Evet abi yüz on.
Evet, sarp almak isteyen var mı beyler? İkişer yüz lira. Pardon. O diller var.
Bir dakika abi, bir dakika.
Beyler diller var elli lira. Altındaki mürekkep balığı yüz yirmi lira. Yarım kilo. He.
Şuraya.
elli lira.
Al al al.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dil satıyoruz, bir dakika. Ben al demeyecek. Malı satmadım ki ben. Al de, öyle bir şey. iki yüz tamam. Doldur dili.
elli kimin o?
Mürekkep balığı isteyen var mı beyler? Buranın elli para.
elli lira buradan olacak bak, artı elli lira.
Ver. Al oğlum.
Beyler mürekkep balığı yüz yirmi lira yarım kilo. Evet, yukarıdaki sarpa iki yüz lira.
Heh, şimdi sarpaya geldi.
Altındaki sarpa iki yüz lira. Doldur.
Al oğlum.
Sarpa almak isteyen var mı beyler? İkişer yüz lira.
Ver o ortadaki üç tane.
Bir dakika abi.
Doldurun üç tane.
Bu değil mi?
Şu şu. Hayır hayır.
Oradan karşıdan da alın. Alın iki yüz oradan.
Ver iki yüz abi bana şimdi ver. Oğuzhan orayı. Oğuzhan geldi mi?
Al abim balığı.
Al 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 al.
Evet, burası.
Beyler sarpa almak isteyen var mı? Yok. Bir dakika.
Hepsini alacaksın.
Beyler o turna var. iki kilo altı yüz gram dokuz yüz lira.
sekiz yüz elli.
Beyler sekiz yüz elli geldi o turnaya.
Ya dokuz yüz de buraya ya.
dokuz yüz geldi. on geldi. yirmi geldi.
otuz.
Hayır yok.
Heh.
dokuz yüz yirmi.
Bir dakika beyler, dokuz yüz yirmi orada.
Evet abi dokuz yüz yirmi. otuz dedik ya.
otuz beyler. Olur mu ya, yaz dedim oraya.
Hayır ya, söylüyor bak.
Yaz
Beyler.
Yaz Abi yaz dedin ondan geçti.
Yaz dediniz abi. Ya zaten geçtim abi.
Alıyorum bak İbrahim abi. Tamam al al ya.
İki saat burada duruyor, ben para verdim.
Yaz dedim işte.
Ondan sonra yaz yaz.
Beyler o turnada beş yüz lira. Geldi beş yüz. Doldur onu da.
O kimin abi?
Gel abi.
Kaç para alıyor bu?
Evet abi.
Beyler burası yüz lira. Doldur onu da buraya.
Kaç para alıyor? Aldım olacak. Al yüz lira.
Evet, orada mürekkep balığı var yarım kilo. Oraya da yüz otuz lira. O sarpalar bir kilo altı yüz gram iki yüz elli.
Dört tane, beş tane şu.
beş tane çupra beş yüz bir kilo. O beşi de bir kilo beş yüz lira.
Karışıklara mı geliyor abi?
Bu karışıklar da iki yüz lira olduğu gibi.
Dur abi bir dakika.
Doldur buraya.
Evet abi iki yüz.
Beyler altı tane mercan bir kilo yüz gram. Buraya altı yüz lira. Altında o çupralar dört yüz lira.
Ver onları.
Doldur onları.
Evet abi dört yüz.
Tek bir tane durna var iki yüz lira. altı yüz gram.
iki yüz.
yüz elli.
altı yüz gram, altı yüz elli gram da altı yüz gram yaz. iki yüz lira. Beyler bu karışık da bir kilo beş yüz gram. Oraya da dört yüz lira. Altındaki karışık iki yüz lira.
Ne var abi burada?
Görüyorsun orada.
Verelim sarpa, gofes, karagöz.
iki yüz lira. Evet, ıskaroz iki yüz. Altındaki tek yüz, yüz kırk, altında ikili iki yüz otuz, iki yüz yirmi.
Kefal iki yüz mü? İki tane kefal.
Evet, iki tane kefal iki yüz lira.
Onu da ver.
Doldur onu da. Altındaki üçlü bir kilo dört yüz gram, oraya üç yüz.
Burası.
Altındaki de üç yüz elli lira.
Burası.
Evet, bu çupralarda bir kilo dört yüz gram. Oraya da yedi yüz elli lira. Yukarıdaki bir barbun bir çupra oraya iki yüz elli.
Bir tane poşet versene ya. Arabaya atacağım.
Beyler iki yüz geldi o balığa. Doldur onu da buraya.
Bir tane daha ver. Üç parça balık.
Evet, o takatukalarda. Oraya da iki yüz lira, oraya yüz lira, buraya elli lira. Mürekkep balığı da bir kilo yüz gram üç yüz lira. Evet, saadete gelelim şimdi.